Şimdi söz sırası gruplar adına Halkların Demokratik Partisi grubu adına İstanbul Milletvekili Celal Doğan. Sayın Doğan, şahıslar adına da sizin söz talebiniz var. Diğer grupların da mutabakatıyla emsal teşkil etmemek üzere birleştiriyorum. on beş dakika süre veriyorum.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, önce grupların göstermiş olduğu anlayıştan dolayı hepsine teker teker teşekkür ediyorum.
Buyurun.
kırk sekiz saate yakın bir süreden bu yana işin mahiyeti gereği biraz gergin saatler geçiriyoruz. Aslında bir kısmı haklı taleplere dayansa bile bazılarını da fazla abarttığımız oluyor maalesef. Başbakan Binali Yıldırım. Baba adı Topal Dursun, anasının adı Bahar. bin dokuz yüz elli beş doğumlu, Erzincan'ın Refahiye ilçesinden doğmuş bir Anadolu insanı. Şu dedi, bu dedi, buna ilaveten de geçmişte kalmış bir anımdan dolayı hatırlayarak söylüyorum. Sayın Demirel'in bir lafı vardı, demişti ki rahmetlik, bu cumhuriyet o kadar büyük bir cumhuriyettir ki benim gibi İslam köylü bir insanı Cumhurbaşkanlığına taşıyacak kadar imkan eşitliği veren bir cumhuriyettir. Hepimizin, çoğumuzun daha doğrusu geliş kökeni pek ondan farklı değil. İçimizde çok büyük aristokrat ailenin çocuklarının da burada olduğunu zannetmiyorum. Ya köy kökenlidir, ya memur kökenlidir, ya esnaf kökenlidir. Bu, bu cumhuriyetin bize vermiş olduğu imkanları bu cumhuriyeti kuranlara olan minnetimiz gereği söylüyorum. Bunu da korumakla yerine getirebiliriz. Bu nedenle atılacak her adım, getirecek her anayasa değişikliğinin hassasiyet göstermesi gereken konu bu cumhuriyetin ne kadar daha çok derinleştirerek, derinleştirerek koruması konusunda çaba sarf edilmesidir. Sayın Binali Yıldırım sempatik bir insan, espriyi de seviyor. Bir tek temennim var. İnşallah Binali Yıldırım son başbakan olmaz. Şimdi asıl sözlerime ben kanun maddesiyle başlamak istiyordum ama bugün maalesef yine Gaziantep'te vuku bulan ama boyutları hala tartışması, tartışılabilecek derinliğinin vukufiyetine daha doğrusu sahip olmadığım için de iki türlü bir çatışmanın meydana geldiğini ve bu çatışmadan bir polis memurumuzun yaralandığını, bir saldırganın da öldürüldüğü söyleniyor. Türkiye bu nevi olaylara artık alıştırılacak noktaya doğru gidiyor.
Terör ve şiddet bizim hayatımızda alışabileceğimiz bir şey olmaması gerekir. Bu konuda bütün siyasi partilerin göstermesi gereken hassasiyetin terör konusunda mutlak ve mutlak bir mutabakat gerektiğine inanan insanlardan birisiyim. Sebebi de şu, inancım şudur ki terörün amacı, daha doğrusu varmak istediği hedefin büyüklüğü ne kadar olursa olsun onun insan öldürerek elde edeceği sonuç onu mazur göstermeye yetmez. Yıllardır Türkiye'de güvenlikçi bir anlayışla, güvenlikçi bir anlayışla Türkiye'de terörle mücadele ediyoruz. Güvenlikçi politikaların bizi getirdiği noktanın da ne olduğunu terörün farklı kesimlerden kaynaklanan bir güçle karşımıza dikildiğini görüyoruz. Dün P K K ile mücadele ediliyordu. Bugün DAEŞ diye bir olay çıktı başımıza. Amerika'nın Irak'taki bıraktığı idari boşluğundan doğan bu güç, daha doğrusu bu terör örgütü yetmedi. on beş Temmuz'dan sonra ülkemizin koynunda yılan besler gibi beslediğimiz bir FETÖ örgütü ülkenin başına musallat olmaya başladı. FETÖ örgütünün derinliklerinin ne olduğunu hep birlikte gördük ve yaşıyoruz.
Sayın Doğan, bir saniye. Sayın milletvekilleri, bir uğultu var salonda. Lütfen hatibi dinleyelim. Buyurun Sayın Doğan.
Ben rahatsız olmuyorum, isteyen konuşsun. Şimdi FETÖ örgütünün boyutlarının şu ana kadar yapılan mücadelede görebildiğim kadarıyla deneyimi olan bir siyasetçi olarak söylüyorum, iceberg'in ancak bir kısmını görebiliyoruz. Daha çok derinlerde olduğu konusunda da en ufak şüphem yok. Bu nedenle burada da siyasi partilere düşen görev bu konuda, bu konuda müşterek tavırla bu şiddetin önlenmesi konusunda açıkça tavır almaktır ve karşısında olmaktır. Bütün bunlara rağmen, buna rağmen bu anlayıştaki bir siyasi partinin mensubu olarak söylüyorum, bizi Türkiye'de bir yılı aşkın bir süreden bu yana, yani özellikle, özellikle altı Haziran seçimlerinden sonra şeytanlaştırma ve kriminale etme konusunda elinizden gelen hiçbir gayreti esirgemediniz. Öyle bir esirgemediniz ki kendi şahsımda ve arkadaşlarımın çektiği konusundaki bildiklerimi, yaşadıklarımı size üç beş cümleyle anlatmak istiyorum. Biraz önce Sayın Gök dedi ki biz nasıl referanduma gideceğiz dedi.
Çok şükür bize benzemeye başladınız yani. Bu işin elifi daha bu. Daha işin elifindesiniz. Elifin besini daha yaşamadınız siz. Biz sekiz Haziran'da kısmen özgür bırakılan bir ortamda, kısmen basının bize göz kırptığı bir ortamda bir seçim çalışması yaptık ve sizinle yarıştık. Demokratik yarış yaptık daha doğrusu. on üç onda sekiz oy aldık. on üç onda sekiz oy aldıktan sonra bizim maruz kaldığımız işkencenin, zulmün, maruz kaldığımız skandalların hattı hesabını bilme şansınız yoktur. Sayısız parti binamız basıldı. Sayısız mitinglerimiz sabote edildi. Sayısız yerde partilerimize suikastler hazırlandı ve parti binalarımız bombalandı. Sonra ne oldu? Bugün Halkların Demokratik Partisi'ni on beş Temmuz'da atmış olduğu bildiride, yani teröre ve parlamenter demokratik rejime dayanan anlayışın sadakati açısından verilen imzayı atan partiyi dışladınız. Üç siyasi partiyle Türkiye'deki birlik ve beraberliği tesis edeceği inancıyla kapı, yeni kapı ruhuna gittiniz. Yeni kapı ruhu <clears throat> çok sürmedi. Çok sürmemesinin sebebindeki gerçek şuydu. Yeni kapı ruhu, ruhu Türkiye'nin tümünü kucaklayan bir anlayış değildi. Kalabalıkların fazla olması <clears throat> onun içeriğinin Türkiye'yi kapsadığı anlamına gelmez. Nitekim farkındaysanız Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı baktı ki bu tarlada hasat yok, terk etti. Kimden kaldınız? Sayın Devlet Bahçeli ile şimdilik, şimdilik diyorum, beraber birlikte bir anayasa taslayacak noktadaki beraberliği sağladınız ve bu birlikte beraberliği devam ettirmek istiyorsunuz. Hiçbir itirazım yok. Keşke bütün herkesi inandırabilseydiniz, ülkenin birlik ve bütünlüğü konusunda getireceğiniz anayasanın kapsayıcı bir metin olacağına inandırabilseydiniz ve bütün siyasi partilerin bugün burada müştereken bu metni savunmak veya tartışmak şansına sahip olabilseydik. Bakınız, Türkiye'nin siyasi tarihinde anayasa, anayasaları yapma konusunda biz çok geri kalmış bir parti değiliz. Daha doğrusu Türkiye Cumhuriyet Devleti değiliz. bin sekiz yüz sekizde başlayan Sened-i İttifak'la bin sekiz yüz yetmiş Anayasası'yla bin dokuz yüz altmış bir Anayasası, seksen iki Anayasası, sonradan siyasi yasakların kaldırılması, Cumhuriyet Halk, daha doğrusu Cumhurbaşkanı'nın halk tarafından seçilmesi ve anayasanın referanduma sunulması gibi çok konularda tecrübesi olan bir devletiz. Bir parlament, daha doğrusu bir rejimimiz var.
İki tanesi hariç, yani iki askeri rejimin, rejimin anayasalarının tartışıldığı ortam hariç, diğerlerinde bahsedilen bugünkü siyasi ortamı asla yaşamadık biz. Nedir bugünkü o siyasi yaşadığımız siyasi ortama baktığımızda manzara-i umumiye maalesef iç açıcı değiliz. Nedir manzara-i umumiye? Kendi partim adına söylüyorum. Hiçbir merkez medyada adımızın geçmesi aslı yasaklanmıştır. Ambargo uygulanmaktadır. Yani H D P demek ve H D P milletvekilinin adını telaffuz etmek tamamen literatüre çıkartılmıştır. Bunu laf olsun diye söylemiyorum. O ana akım medyanın patronlarının bizzat kendilerinden yüz yüze sorup aldığım cevaptır. Maalesef zamanın ruhu bu demişlerdir. O yetmemiştir. Bütün program yapıcılarına verilen talimat budur. Şimdi efendim kimin? H D P'nin katkısı beni ana akım medyadan çıkartma diye bir çabası var mı? Bunların hepsi bahanedir. Sebebi de şu. Biz gökte uçan melek de olsaydık, Türkiye'de çıkan ak kaşık oyunu da oynasaydık, bize yapılacak muamele buydu. Çünkü bu bir projeydi. Ne yapılması gerekirdi? Halkların Demokratik Partisi'nin sekiz Haziran'da aldığı on üç onda sekiz oyun bir tek şekilde düşürülme ihtimali vardı. O da terörle eşdeğer göstermekti. Şimdi açıkça söylüyorum. Türkiye'de terör nereden gelirse gelsin, adı sanı ne olursa olsun Türkiye'ye vereceği zarar ancak ekonomiktir, canımızı yakmaktır. Ancak şunu bilmesi gerekir terör örgütlerinin, bu Türkiye Cumhuriyeti'nin ordusunun uçaklarına mağlup olmayabilirsiniz. Tanklarına mağlup olmayabilirsiniz. Ama Türkiye'yi yenme gücünün olmadığını açıkça göreceksiniz. Türkiye'nin gücü bu askeri güç değildir. Bu Kurtuluş Savaşı'nı buradaki Türkiye'deki halklar birlikte inşa ettiler. Birlikte yan yana koyun koyuna Çanakkale'de yattılar. Kıbrıs'ta birlikte öldüler. Alevisiyle, Sünnisiyle, yani farklı inançtaki insanlarla etnik farklılıklar olan insanları kavga ettirmeye gücünüz yetmeyecektir. Bu nedenle de emelinize varamayacaksınız. Bütün çabalarınıza rağmen siyasi liderlerin, siyasi liderlerin bütün yanlış çabalarına rağmen, yani topluma etnik ve dinsel anlayış üzerinden siyaset yapan çabalarına rağmen bu ülkenin insanları bir gövdedir, bir bütündür. Asla ve katla bunları bölmeye yetmeyecektir. Sebebi de şu, bakın Aylardır, yıllardır bu çileyi çekiyoruz. Buna rağmen ülkedeki halkların sağduyusu yek değerine en ufak bir el uzatmamıştır. Bu nedenle Halkların Demokratik Partisi olarak da bizim yaptığımız durum şu, şu olacaktır. Halkların Demokratik Partisi'nin iki eş genel başkanı içeride, on bir milletvekili içeride, belediye başkanlarının tümünü görevden aldınız ve bu arkadaşlarımız bugün burada olup olup parlamenter faaliyete katılması gerekirken <clears throat> maalesef bu arkadaşlarımızı anayasaya aykırı olarak geçmişte milletvekillerinin hapiste çıkması için canhıraş mücadele veren Milliyetçi Hareket Partisi ve Halk Partisi maalesef kanun önünde eşitliğin söz konusu olduğu bu meselede bir tek laf etmek durumunda çaba sarf etmemişlerdir. Buradan içim acıyarak söylüyorum şu cümleyi. Söylemek asla siyasi literatürde yoktu. Acaba bunlar Kürt müdür diye bu işe böyle bakılıyor. Eğer Kürtse gerisi teferruat mıdır? Bu nedenle parlamento, yüce parlamentoya düşen görevler vardır. Eğer bu parlamentoda hepimiz eşitler, eşit haklara sahipsek o arkadaşlarımız hükümlüyken tahliye edildiler. Tahliyeleri sağlandı, saygı gösterdi parlamentonun çabasına ve siyasi partilerin faaliyetine. Ama bugün bizim arkadaşlarımız hükümlü bile değiller. Beytülmal'a dokunmuş tek kuruş haram boğazlarından geçmemiş. Nedir? Kürsü konuşmalarıdır. P K K konusunda büyük iddialarda bulunuruz. Partinin genel başkanı öyle asil bir adamdır ki Selahattin Demirtaş, dün ifadesi vardı. Ben P K K'lı olmadım. P K K'lı da olmayan diye açık beyanı var. Ama ille oraya itiyorsunuz. Yani bu koca altı milyon oy almış siyasi partinin insanlarını demokratik mücadele alanından silmek için ne gerekirse yapılmaya çalışıyor. H D P Türkiye için bir şanstır. Demokratik mücadele için bir şanstır. Bu şansı mutlaka doğru kullandırma konusunda elinizden geleni yapacağınıza inanıyorum. Başkanım, benim on beş dakikam doluyor mu? on dakikam oldu.
Bu on beş dakika efendim, süreniz doluyor.
Son beş dakika, evet.
Son kırk saniyeniz.
Son beş dakikayı kullandırdınız mı?
kırk saniye. Kullandınız maalesef.
Peki, iki dakikada ben de istiyorum müsaade ederseniz.
<laughs>
Buradan iki tane cümle söylemek istiyorum. Dün Sayın Baykal'ı dinledim. Doğru tahlil yaptı. Ama dediğim gibi zamanın darlığı bir tahlil yapmaya bile müsaade etmiyor. Buradaki mesele rejim değişikliği değil. Doğrudur bu. Ona hiç itiraz etmiyorum. Ama bütün yetkilerin merkeze taşındığı bir Türkiye'de demokrasiden koparsınız. Ne kadar demokratik olmak istiyorsanız yetkileri taşraya taşımak durumundasınız. Bu nedenle getirilen anlayışı doğru bulmuyorum. Daha çok arkadaşlarımızın da Halk Partisi arkadaşlarımıza ısrarla ve ısrarla şunu söylediler. Israrla ve ısrarla parlamentonun güçlü olması.
Teşekkür ediyorum. Sayın Doğan, vermek isterdim ama hiç kimseye vermedim. Bir dakika süre vereyim, toparlayın lütfen. Bir dakikada toparlayın. Evet.
Başkanlık sistemi uyuyan hücreye gitmişken Sayın Bahçeli'nin dostlarına da sırarak söylüyorum, saygı duyduğum bir liderdir söylüyorum. Bir anda Türkiye'de başkanlık sistemi gündeme getirildi. Hep merak ettim gerçekten. Türkiye'de fiili durumu, fiili durumu bir anayasa çerçevesine almanın nedeni acaba ülkeyi bekleyen başka bir tehlikenin bertarafı mıdır? Bu olabilir. Bu tehlikeden Türkiye'yi azade etmek için başvurulan bir tedbir olabilir. Ama gelecek tehlikeyi bertaraf edecek olan demokrasidir. Bu anayasa demokrasiyi getirmiyor. Açıkça şunu söylüyorum, çayretimiz şudur. Daha barışa son kullanma tarihi getirilmedi. Bütün bu yaptıklarınıza rağmen barıştan ve demokrasiden vazgeçmeyeceğiz. Olanakların el verdiği olanakla da demokrasinin güçlenmesi konusunda inancımıza sığmayan bu anayasaya da değişikliklerden oy vermemeyi düşündüğümü belirtmek istiyorum. Saygılar sunarım.
Teşekkür ediyorum Sayın Doğan.